Meral Akşener, Sayın Erdoğan Süleyman Soylu'nun dedikleri doğru mu? Uyuşturucu haplarla ilgili sarayda gezen eski bir bakanı işaret etti. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Yalova'da AKP'li bir kızın sorduğu Captagon iddiaları ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun tweetlerine cevap verdi. Yurt gezilerine Yalova'da devam eden İYİ Parti lideri Meral Akşener, AKP'li olduğunu söyleyen bir kızın, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun paylaşımlarını sorması üzerine çarpıcı açıklamalarda bulundu. Akşener, bak hiç bu cevapları vermeyecektim, sordunuz veriyorum şimdi, diyen Akşener, şu ifadeleri kullandı. Ben Sayın Soylu'nun tweetlerine cevap vermemiştim. Siz şimdi dürttüğünüz için cevap vereceğim. Sayın Soylu diyor ki, uyuşturucuyla mücadele 2016, 15 Temmuz sonrası. Peki, AK Parti iktidarı 2002'de başladı değil mi? Sayın Cumhurbaşkanımız o zaman başbakanımız mıydı? Evet. Demek ki bütün o süre içerisinde katiyetle Sayın Soylu iddiasına göre sevgili yavrucuğum uyuşturucu mücadelesini bu arkadaşlar yapmamış. Şimdi ben Sayın Cumhurbaşkanına Sayın Erdoğan'a soruyorum, Süleyman Soylu'nun dedikleri doğru mu? Captagon'la ilgili mevzuya girin, Google'a girin sevgili kızlarım. Kimin zamanında olduğunu anlarsınız. O ilgili kişi de şu anda sarayda. Tamam mı canım? Bak hiç bu cevapları vermeyecektim, sordunuz veriyorum şimdi. Oh benim güzelim. İyi ki de sordun. Dükkana girdiğinde arkasından seslenen kızın, bakanlığınız dönemindeki Captagon, dediğini duyan Akşener, tekrar çıkarak, Captagon benim dönemimde değil. O dönemin sorumlusu şimdi sarayda dolaşıyor, dedi. Akşener'in bu sözlerinde eski İçişleri Bakanı Mehmet Ağar'ı işaret ettiği iddia edildi. Akşener, açıklamalarını Twitter hesabından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın resmi Twitter hesabını etiketleyerek ve şu notu düşerek paylaştı. Bak Sayın Erdoğan, sana ulaşamayan AK Partili kızlarımız bana soruyor, Süleyman Soylu'nun dediğine göre AK Parti iktidarı, 15 Temmuz 2016'ya kadar uyuşturucuyla mücadele etmemiş. Bu iddia karşısındaki cevabını milletçe, merakla bekliyoruz. Haydi bakalım buyurun, açıklayın. Ne olmuştu? İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener İstanbul'da yaptığı bir açıklamada, 100 liraya uyuşturucu satılıyorsa bu ülkede, o zaman bu uyuşturucu ucuz demektir ve bu ülkenin içine giriyor demektir dedi. Soylu, geçtiğimiz günlerde Akşener'e, Meral Hanım, siyaseti yanlış öğrenmişsiniz, bunda bizim de payımız var, uyuşturucuda tarihin en güçlü sonuçlarını alıyoruz. Başbakan olacağın 15 Temmuz sonrası, uyuşturucu ölümleri 941'den, 2021 sonunda 270'e düştü. Tarihin en büyük uyuşturucu yakalamalarını yapıyoruz. Meral Hanım, oturduğun büyükelçilere Batı'nın halini bir sor. Ha unutmadan, stajyer bakanlığın döneminde Kaptagon'u iyi bilirdin. Kaç liraydı sahiden ifadelerini kullanmıştı.
Captagon olayı nedir? Susurluk raporundan Ağar'a dair bir kesit. Mehmet Ağar'a seçim masrafı için 500 milyar rüşvet iddiası. Başbakanlık Teftiş Kurulu Başkanı Kutlu Savaş'ın hazırladığı Susurluk raporunda Mehmet Ağar ile ilgili bölümde yine ilginç bağlantıları ele alıyor. Raporun birçok yerinde Ağar'ın ismi geçiyor. Kutlu Savaş raporunda aynen şunları yazmıştı o günlerde. Mehmet Ali Yaprak bir iş adamıdır. Radyo ve TV'si ve şirketleri vardır. Gerçekte ise fevkalade güçlü bir çete reisidir. Yaprak Holding'e ait bilgiler ilişikte sunulmaktadır. Captagon'un dağıtımının ise Hidayet Turizm tarafından yapıldığı anlaşılmaktadır. Mehmet Ali Yaprak gibi güçlü bir reisin kaçırılması kolay ve herhangi bir çetenin üstesinden gelebileceği bir iş değildir. 30 Kasım 1997 tarihli toplantıda MİT ve Yaprak grubu ilişkilerine atıf yapılmış, daha önce de Eymür Haluk Koral görüşmeleri nakledilmişti. Mehmet Ali Yaprak olayı ile ilgili olarak MİT'in takdimi aşağıdadır. Mehmet Ali Yaprak 24 Aralık 1995 seçimlerinden önce seçim masrafları olarak Mehmet Ağar'a dolayısıyla DYP'ye 500 milyar lira yardımda bulunmuş, konuyu bilen Özel Harekat Dairesi Başkanı İbrahim Şahin de bilahare aynı şahıstan 100 milyar lira rüşvet almıştır. Mehmet Ali Yaprak Gaziantep'teki Yaprak TV ve Hidayet Turizm firmasının sahibi olup, esas gelirini Suriye ve Suudi Arabistan bağlantılı uyuşturucu ticaretinden sağlamaktadır. Mehmet Ali Yaprak'ın seçimlerden önce Mehmet Ağar ve İbrahim Şahin'e verdiği paralardan haberdar olan Abdullah Çatlı adı geçenden kendilerinin de para almaları için Ercan ve Ayhan isimli polis memurlarının da aralarında bulunduğu bir ekibe Yaprak'ı kaçırtmış, olayda 6-7 şahıs polis maskesiyle görev almıştır. Mehmet Ali Yaprak'ın evi ve işyeri ile ilgili istihbarat, Abdullah Çatlı'nın isteği doğrultusunda, Gaziantep'te halı saha işleten ve Mehmet Ali Yaprak'la geçmişten sorunları bulunan ülkücü görüşe mensup Yahya adlı şahsa verilen talimatla temin edilmiş ve anılan ile yapılacak pazarlık sırasında olayın videoya kaydedilmesi planlanmıştır. Kaçırılma olayını erken saatlerde gerçekleştiren şahıslar, Mehmet Ali Yaprak'ı Siverek'e götürmüşlerdir. Olayın polise intikalini müteakip, olayın istihbaratını yapan Yahya adlı şahsın kardeşi, polis tarafından Gaziantep'te gözaltına alınmıştır.